Nasıl olmuş Şenur abla?
Kötüyüm diyormuş baba.
Kötü olduğunu biliyoruz. Sağlığı nasılmış?
Ben bu kızın Talip'le evlenmesini hiç tasvip etmiyorum ha. Tamamen kafama zıt bir herif.
Allah'a şükür öyle.
Ay, daha ne evlenmesi zaten? Yaşar. Akşam geçmiş olsuna gittiğimizde soracağım o Şennur'a. Bakalım kızıma ayrı ev alacak mı? Çünkü ben kızımı kaynanayla oturtmam. Ayrıca kızımın yaşı daha küçük.
Küçük mü? Safiyem. Sen benden evlendiğinde kaçıdın?
Ay 18'dim kız, yazık bana. Kandırdı beni 22 yaşındaki adam.
Kandırırım tabii. <laughs> Sen ne fıstıktın be.
Fıstıktın, tın. Fiili geçmiş zaman. Şimdi neyim?
Şimdi fıstık ezmesi. <laughs>